Selamun aleyküm. Karaağaç halkı. Hacı Şükrü Sokak satı kaplamamıza başladık Allah'ın izniyle. Çalışmalarımız hızıyla devam ediyor. Durmak yok. Her zaman dediğimiz gibi millet konuşur, biz yaparız. Başta Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere Kandıra Belediye Başkanımız, Yol Şube Daire Başkanlarımız ve çalışan tüm emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.